Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni gelen E D S'yi tanıtacağım. Bugün on tane oynayacağım. Bakalım neler çıkacak. İlkinden sa- saldırı san görünüş sandığı çıktı. İkincisinden şans kutusu. Kapatıp açalım. Evet, tekrardan giriş yap. Şans kutusu. Az önce adamda böyle bukta kalmıştı da bilmiyorum artık. Karakter kutusu. Gö- eee, savunma sandığı. Ana kırıldı lan. <laughs> Eee, karakter kutusu. beş tane Nirvana kasası çıktı. Eee, iki tane de oynayalım. Şans kutusu. Karakter kutusu. Tamam diyelim. Bir de size hediye kutusu da göstereyim neler çıktığını. Silah kutusu, şans kutusu, özel Nirvana, karakter, ee, on bin altın kuponu, savunma saldırı, savunma sandığı, karakter, şans, şans, görünüş. Ee, bu beş taneyi açalım isterseniz. Sizler de içine, içinden neler çıkacak. İlkini açalım. İlkinden altmış günlük ultimate çıktı. Tekrardan altmış günlük çıktı. Tekrardan altmış günlük çıktı. altmış günlük E T S R çıktı. altmış günlük ultimate çıktı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi eğlenceler dilerim.